Allah için düşman olmanın yani beranın da bazı özellikleri vardır. O da Allah için dost olmanın nasıl ki bir takım yükümlülükleri varsa aynı şekilde Allah için düşman olmanın da bir takım özellikleri ve hususiyetleri vardır. Onlardan birincisi muvahhidlerin babası İbrahim Aleyhisselam gibi şirkten, küfürden, kafir ve müşriklerden nefret etmek, onlara karşı düşmanlık beslemek, onların bizzat kendilerinden küfür, şirk ve inançlarından, kanunlarından, şirke dayalı sistemlerinden, ilahlarından ve Allah'tan başka tapmış oldukları mabutlardan beri olduğunu ve bunların hiçbirisinden razı olmadığını ilan etmektir. Adamlar bizzat kendileri diyorlar. Meclisten konuşurlarken diyorlar ki demokrasinin mabedi meclisten sesleniyoruz diyorlar. Mabet ne demekti kardeşler? İbadet edilen yer demektir. Eğer meclis mabetse, ibadet edilen yerse demokrasi de ilah olmuş oluyor. Değil mi? Demokrasi de put olmuş oluyor ve demokrasi için ibadet edilmiş oluyor orada. Bizzat kendileri diyor demokrasinin mabedinden sesleniyoruz diye. İki, küfre girmiş insanları dost, yardımcı, önder, lider, yönetici edinmemek, onlara sevgi beslememek ve onlardan uzak olmak. Üç, dini yayma ve İslam'ı tebliğ etme gibi şer'i bir maslahat söz konusu olmadığı sürece küfrün hakim olduğu diyarları terk etmek. Bakın kardeşler, Müslüman mecbur kalmadıkça kafirlerin içinde bile yaşayamaz. Delil mi istiyorsunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki ben müşriklerin arasında yaşayan her Müslümandan beriyim demiş. Niye böyle demiş? Bu hadisi şerh eden alimler diyor ki çünkü Müslümanlar müşriklerin içinde yaşaya yaşaya yavaş yavaş onları yüksek görmeye başlar, büyük görmeye başlar. Yavaş yavaş kendisini küçük görmeye başlar. Yavaş yavaş onlara imrenmeye başlar, onlara özenmeye başlar. Bu devam ede ede onların itikatlarını kabullenmeye başlar. Kendisi bunu yapmasa bile kendi çocukları onlara özenir ve kendi dinlerinden soyunurlar, Hristiyan olurlar ya da Yahudi olurlar. Ya da içinde bulundukları sistem neyse ona göre şekil alırlar diyor. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuş. Ben müşrikler arasında ikamet eden Müslümandan beriyim diyor.